Merhabalar sevgili arkadaşlar. Marifetli Kankiler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Zil sesini de aktif hale getirirseniz bir sonraki videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Bugün sizlere hanımlar boncuksuz, pulsuz böyle sipariş rekoru kıran bir modelin anlatımını yapmak istiyorum inşallah. Bu modeli bildiğiniz bir model e, ama herkesin böyle tam düşürememiş olduğu bir model. Ben o kadar çok fazla yaptım ki hanımlar e, sayısını dahi hatırlamıyorum. Özellikle desenli yazmalara, düz yazmalara, her türlü yazmaya kullanabilirsiniz. Hem iğne oyası da tadında diyebilirim. E, yazmanız eskiyene kadar modeliniz kesinlikle hiç ütü istemez, e, özelliğini kaybetmez. Gerçekten harika bir model. Böyle boncuksuz, pulsuz oya sevenler için bu model tam ideal diyebilirim. Bugün modelimi sizlere hiç başlangıç yapmadım hanımlar. Bu modelin başlangıcını çözemeyen birçok arkadaşımız var. O yüzden sıfırdan ben size hep bunun başlangıcını zincirinden, e, yazmasına bağlama şeklinden hepsini ilk başından göstermek istiyorum. Sadece yazmamı tığladım ve önüme aldım. Gerisini hep beraber başlayacağız inşallah. Yazmam müşterimin yazması hanımlar. Bunu model çekip bırakmayacağım. Bu modeli devam ettireceğim. Çünkü bu model siparişim hem. Hem siparişimi yapmışken hem de sizlere bu modeli tekrar anlatmak istiyorum. Nasıl başladım, yazmadan hangi tarafından başlamamız gerekiyor, bu oya da çok önemli. O yüzden sizlere başlangıç noktasından göstermek istiyorum modelimi. Böyle hanımlar, yazmamın ana rengi çağla yeşili. Şöyle çağla yeşilimin de numarasını hemen göstereyim sizlere. Altın Başak yüz doksan sekiz numaralı çağla yeşili ip, ana rengimiz budur. E, bu numara ipi kullandım. İçine kullanmış olduğum bu rengimde hanımlar ip numarası maalesef içinde yok maalesef. Bu önceden almış olduğum yüz gramlık iplerden içinden de e, kaybolmuş artık. E, onun rengini veremeyeceğim. Şöyle yirmi bir numaralı tulp tığ kullanıyorum. Şöyle de bir minik iğneye, çatal iğneye ihtiyacımız var bu modelimizi yaparken. Şimdi hemen modelimin anlatımına geçmeden önce zürafasını göstereyim sizlere arkadaşlar. Zürafasını ben yaptım, bitirdim. Bu şekilde üç zincirli zürafamızı yaptık. Zürafamızın ben normalde hanımlar yazmaya başlarken şöyle biraz miktar bu tarafından başlıyorum. O zaman köşem daha böyle ayarlı, daha düzgün olduğunu düşünüyorum. Çünkü başlangıç noktasının ve bitiş noktasında hiçbir belirginlik olmuyor. Gördüğünüz gibi başlangıç noktam ve zürafamın bitiş noktası burasıdır. İpimi de yakmışım buradan. Oyamın üstüne başlarken de aynı bu bitiş noktasından başlıyorum ben. Şöyle ip yazmamı geri atıp hemen modelime geçmek istiyorum.
Yazmamın kendi e, zemin rengini hanımlar kendi rengine gittim. Oyamın arasına bu ipi kullanacağım. Zincirimi de yine ara, zürafasını yapmış olduğum e, şeyle gideceğim. Bunu iplerin yerini siz değiştirebilirsiniz. Kendiniz nasıl zevkinize uyarsa o şekilde yapabilirsiniz. İpimi bakın hanımlar bu şekilde tığıma sabitliyorum. Böyle sabitledim. Bir tane daha zincir çektim. Bunu bu şekilde sıkıladım. Şimdi çok böyle gevşek bırakarak bir zincir bırakacağız, çekeceğiz hanımlar. Bakın şöyle. Çok gevşek bir şekilde bırakacak. Elimi de şöyle dibinde tutacak şekilde zincir çekeceğiz. Bu oyamızın ismi üstünde zaten zincir oyası. Bakın böyle çok rahat bırakarak zincir çekiyorum. Bu modeli örerken çok zedelemeden örmek gerekiyor. Hani ben bunu çantama kaldırayım, biraz sonra öreyim, çantama kaldırayım, biraz sonra öreyim. Yapmayın. Bu zincirler bozulduğu zaman oyanız güzel durmuyor hanımlar. O yüzden bu model biraz hassas bir model. Bu şekilde zincirlerimi çekiyorum. İlk başından gösterme amacım bu hanımlar. Öncelikle bunu çekmeniz gerekiyor. Ben mesela yazma bitene kadar yetsin diye çok çekmiyorum. Bir kenar örebilecek kadar ya da bir buçuk kenar, ne kadar hani yarım kenarlıkta çekebilirsiniz. Bu şekilde çekiyorum. O bir kenarı yazmaya bağladıktan sonra tekrar diğer kenara yetecek kadar zincir çekiyorum. O zaman zincirim hiç bozulmuyor. Beni de zorlamıyor. Bakın bu şekilde bunu çekmek çok kolay. Şöyle elinizi çok rahat bırakarak arkadaşlar, çok rahat bırakmanız gerekiyor sıkmadan. Yani zincir bildiğiniz gevşek yapılmış zincirimiz. Bakın şimdi şöyle arkadaşlar. Şöyle çekseniz bile zinciriniz bozulma yapmıyor. Bakın hiçbir bozulma yapmadı. Size göstereceğim. E, hatta köşe kısmından yazmanın tarafa gidilmesi gerektiğini, bu zinciri böyle başladık, oyaya başladık sayılmaz. Normalde yazmalarımızı oyalarken sağdan sola doğru gideriz hanımlar. Bu modeli de yaparken soldan sağa doğru gitmemiz gereken bir model. O yüzden ilk başından sizlere göstermek istiyorum. Şöyle arkadaşlar zincirimizi çekiyoruz. Pulsuz, boncuksuz oya sevenler için çok ideal bir model. Hatta gören bunu iğne oyası bile zannediyor arkadaşlar. Gerçekten iğne oyası gibi duruyor. Zincirim bu şekilde birazcık daha çekmek istiyorum.
Çok rahat bırakarak bu şekilde, ama elinizi hep şu dipte tutmanız gerekiyor. Bakın şu şekilde dipte elinizi tutmanız gerekiyor. Zaten çok hızlı ilerliyor zincir çekme işlemi. Bakın bu şekil. Elim o kadar çok alışmış ki hanımlar, ayarı tık diye oturuyor artık. Bakın gördüğünüz gibi. Birazcık daha yapıp size göstermem açısından yetsin istiyorum. Kamera arkasında da biraz uzatabilirim. Hem de bu nasıl çektiğimi, nasıl muntazam olduğunu da görün istiyorum açıkçası. Şimdi bunu biraz yaptıktan sonra ucuna çatal iğne takıyorum arkadaşlar. Çatal iğneyi takmazsak bu anında sökülüp gidiyor, yani çok kolay sökülüyor. O yüzden emeğiniz zayi olmasın. Çatal iğne taktığınız zaman sökülme işlemi tamamen ortadan kalkıyor. Şöyle arkadaşlar bakın hemen iki dakikada böyle bayağı da bir çektim. Bu şekilde zincirimizi çekeceğiz. Sonra bağlantı yerine geçeceğiz hanımlar. Hemen bağlantı yerine geçelim. E, bu zinciri ben birazcık daha uzatayım kamera arkasında. Size nasıl yazmaya geçiş yapacağız. İlk noktası, başlangıç noktası çok önemli. Orayı mutlaka e, izlemenizi ter, e, hani tavsiye ediyorum hanımlar. Atlayarak izlerseniz çok anlayamazsınız. Hatta anlamadığınız yerde videoyu geri alıp tekrar izlerseniz daha bir anlay yani anlaşılır olur sizin için. Şimdi hanımlar zincirimizi çektik. Çektikten sonra nasıl çatal iğne taktığımı da sizlere göstereyim. Çatal iğnemi bakın bu şekilde ilmeğe taktım. İlmeğe taktıktan sonra şu şekilde doladım ve kapattım. Bu şekilde yaparsanız e, zincirleriniz hemen sökülmez. Örerken çok rahat edersiniz arkadaşlar. Şimdi hemen modelimize başlamaya geçelim inşallah. Modelimin arasında kullanacak olduğum ip, bu rengi tercih ettim ben. Zaten bu renk çok güzel, hani uyum sağlayacağını da düşünüyorum. Zincirimizi kenara bıraktık arkadaşlar. Şimdi arasına kullanacak olduğum ipimi tığıma sabitledim. Yazmamı gördüğünüz gibi yüzü tarafı benden tarafı zaten. Şurası da zürafamızın başlangıç ve bitiş noktası. İpimi tığıma sabitledim. Şöyle bakın, ipimi tığıma sabitledim ve ilk bitirmiş olduğum yerden giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra ilmeğimi bu şekilde tamamladım. Normalde hanımlar oyalarımızı başlarken buradan başlarız bu tarafa doğru, hani sol tarafa doğru gideriz. Ama bu modelimizde sol taraftan sağ tarafa doğru gideceğiz. Burasını çok iyi anlamanız lazım. Şimdi nasıl onun öyle olması gerektiğini de göreceksiniz zaten.
Bakın burada bir tane trabzon ilmeği yaptım. Şimdi normal bir ebatta örümcek çekiyorum. Bakın bu şekilde normal bir ebatta örümcek çektim. Ve şimdi zincirimin başlamış olduğum yerden zincirimi alıyorum elime. Zincirimi bakın arkadaşlar bu şekilde zinciri elime aldım. Şöyle zinciri elime aldım. Net gözüküyordur umarım. Bir, iki tane milüstü alıyorum. İlk zincirden giriş yapıyorum bu şekilde. İlk zincirden giriş yaptım. Önce iki, sonra iki. Bu ilmeğimi tığımda bıraktım. Sonra tekrar iki tane milüstü aldım. Sıradaki zincirden giriş yaptım. Önce iki, sonra iki arkadaşlar. Bakın bu şekilde her zincir halkasının içine giriş yapıyorum. iki tane milüstü aldım. Sıradaki zincir halkasının içinden giriş yaptım. Önce iki, sonra iki. İlmeklerimi bu şekilde tığımda biriktiriyorum. iki tane milüstü aldım. Sıradaki zincirden giriş yaptım. Önce iki, sonra iki. Bu şekilde dört tane ilmek yaptım. dört tane ilmek yaptıktan sonra bir, iki, üç, dördüncü zincirden giriş yapıyorum. Bakın arkadaşlar, dördüncü zincirden giriş yaptım. üç tane zinciri atladım. Sonra giriş yaptıktan sonra buradan ilmeği aldım. Bakın buradan ve şuradaki ilmeğin bir tanesini aldım. Sonra tekrar bu şekilde ilmeği aldım. Diğer ikisini aldım. İlmeğimi aldım bu şekilde, diğer ikisini geçirdim. Sanki böyle tunus işi gibi düşünün arkadaşlar. Sonra buradan ilmeğimi aldım ve bu üçünü birden geçirdim. Bakın şimdiki. Böylelikle bakın olmuş oldu. Üçünü birden geçirdikten sonra arkadaşlar şimdi buradan bir tane ilmek aldım. Yazmamı hafif döndürüyorum. Bakın e, şeye doğru yazmamı hafif döndürdüm. İki zürafa atladım. Üçüncü zürafadan giriş yaptım. Önce bir kapattım. Sonra iki, sonra iki ilmeğimi tamamladım. Yazmamı döndürdüm. Hatta ilk başında olduğum için gerdirmesin, bir tane atlayayım zürafamı. Bir tane ilmek aldım. Bir zürafa atlıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki ilmeğimi tamamladım. Yazmamı tekrar yüzüne döndürdüm şu şekilde arkadaşlar. Yazmamı tekrar yüzüne döndürdüm. Ve şu aradan tekrar bir battım buraya, ilmeğimi dibini sabitlemek istiyorum. Bakın tekrar battım ve dibini sabitledim. Buradan bir tane zincir çekebilirsiniz, çekmeyebilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize bağlı diyebilirim. Bir tane örümcek yapıyorum arkadaşlar. Bakın şimdi şöyle bir tane örümcek yaptım. Örümceğin ebatını aranızın sıklığına, seyrekliğine göre değiştirebilirsiniz.
Şöyle bir tane örümceğimizi yaptık. Bakın yazmamızın şimdi başlangıç yeri bu şekilde. Normalde bakın böyle gideriz hani yazmada. Bunu bu şekilde gidiyoruz. Zor değil aslında. Çok basit arkadaşlar. İki tane milüstü aldım. Ve sıradaki hanımlar boşta olan zincirin içinden giriş yaptım. Şöyle zincirin içinden giriş yaptım. Önce iki, sonra iki tamamladım ilmeğimi. İki tane milüstü alıyorum. Sıradaki kutudan giriş yapıyorum. Önce iki, sonra iki. Bu şekilde. İki tane milüstü aldım. Sıradaki halkadan giriş yaptım. Önce iki, sonra iki. Bakın bu şekilde. İki tane milüstü alıyorum. Sıradaki zincir halkasından giriş yapıyorum. Önce iki, sonra iki. Böylelikle dört tane zincir halkasına giriş yapmış oldum ve dört tane ilmeğimiz oluşmuş oldu. Şimdi bir, iki, üç, dördüncü zincir halkasından giriş yaptım. üç tane zincir halkasını boşta bıraktım. Bakın şuradan ilmeği aldım, bu şekilde arasından geçirdim. Sonra tekrar ilmek aldım. Bu şekilde yine bir arasından geçirdim. Sonra bakın buradan ilmek aldım. Bu şekilde arasından geçirdim. Son aldığım ilmeği de üçünün birden arasından geçiriyorum ve tamamlamış oluyorum arkadaşlar. Bakın şimdi. Ve bir tane milüstü alıyorum. Yazmamı şöyle döndürüyorum. Şöyle dönzerdim arkasını yazmamın bir, iki, iki zürafa atlıyorum. Üçüncü zürafadan giriş yapıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki ilmeğimi tamamladım ve dönzerdim. Bakın arkadaşlar. Dönzerdim. Dönzerdikten sonra hanımlar şöyle bakın örümceğin arasından şöyle örümcek telin arasından batıyorum. Buradan bakın bu, bu şekilde yaptığınız zaman oyanın dip kısmı muntazam oluyor. Ve şimdi örümceğimi yaptım. Bakın böyle bir örümcek yaptım. Şimdi tekrardan örümceğimizi yaptık. İki tane milüstü alıyorum. İki tane milüstü aldım. Sırada boşta olan zincir halkasının içinden giriş yaptım. Önce iki, sonra iki ilmeğimi tamamladım ve bu ilmeklerimi tığımda bırakıyorum. İki tane milüstü aldım. Sıradaki halkadan giriş yaptım. Önce iki, sonra iki ilmeğimi tamamladım. İki tane milüstü alıyorum. Yine sıradaki halkadan giriş yapıyorum. Önce iki, sonra iki ilmeğimi tamamladım ve böylece üç ilmek olmuş oldu. İki tane milüstü aldım.
Önce iki, sonra iki ilmeğimi tamamladım. dört tane ilmek olmuş oldu. Şimdi tekrar milüstü almadan bir, iki, üç, dördüncü zincirden giriş yapıyorum. Şuradaki bakın bırakmış olduğum e, zincirler boşta kalmış oluyor. Önce bir, sonra bir, sonra bir, bir, bu şekilde ilmeklerimizi tamamlamış olduk arkadaşlar. Şöyle bakın. Şimdi bir tane milüstü alıyorum. İlmekleri tamamladıktan sonra yazmamı da döndürüyorum. iki zürafa atlıyorum. Üçüncü zürafadan giriş yapıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki ilmeğimi tamamladım. Tamamladıktan sonra hanımlar bu şekilde bakın. Şuradaki örümceğin dibinden giriş yapıyorum. Bunu buraya sabitliyorum. Bu işlemi yaparsanız dibi çok muntazam duruyor. Şurada ilmeğim çok gevşedi. Şöyle bakın arkadaşlar, gerçekten çok muntazam duran ve çok da beğenilen, çok da sipariş almış olduğum modellerden bir tanesi. Çok yavaş bir tane daha yapalım, yeterli olacağını düşünüyorum. Şöyle bir örümceğimizi yapıyoruz hemen. Bakın örümceğimi yaptım. İki tane milüstü alıyorum. İki tane milüstü aldım. Sıradaki bakın diğer zincire hemen batmışım zaten, içi dolu. Onun yanındaki boşta. Boşta olan zincirden giriş yapıyorum. Önce iki, sonra iki ilmeğimi tamamladım ve bu ilmekleri tığımda bıraktım. İki tane milüstü aldım. Sıradaki zincirden giriş yaptım. Önce iki, sonra iki ilmeğimi tamamladım. İki tane milüstü alıyorum. Sıradaki zincirden giriş yaptım. Önce iki, sonra iki ilmeğimi tamamladım. İki tane milüstü aldım. Önce iki, sonra iki. Bu şekilde buraya hanımlar dört tane ilmek oluşturmuş oldum. Şimdi hiç e, milüstü almadan bir, iki, üç, dördüncü zincirin içinden giriş yaptım. Bakın arkadaşlar, dördüncü zincirin içinden giriş yaptım. Önce bir, bakın ilmeklerimizi bu şekilde tek tek kapatıyoruz hanımlar. Buradaki ilmeğin üçünü de bir alabilirsiniz, tek de alabilirsiniz. Nasıl kolayınıza gelirse çok da önemli değil orası. Bir tane milüstü aldıktan sonra yazmam hemen şu şekilde döndürüyorum. Üçüncü zürafadan giriş yapıyorum. Bir iki zürafa atlıyorum. Ve tekrar yazmamı yüzüne döndürdüm. Şuradaki örümceğin içinden giriş yapıp dibini sabitliyorum arkadaşlar.
Bu işlemi örerken de zinciriniz burada hiç bozulma yapmıyor zaten. Bir köşe olacak kadar ya da yarım köşe olacak kadar da ilk deneme aşamasında o şekilde yapabilirsiniz. Eliniz alıştıkça zaten zincir sayısını da uzatıyorsunuz hanımlar. Ee, çok güzel oluyor. Bakın modelim bu şekilde. Yazmamı zaten bitirdiğimde hanımlar Instagram hesabımda paylaşacağım. Burada da kapak resminde göreceksiniz. Ütüsü çok kolay ütüsüne gelince. Hem ön yüzünden hem de arka yüzünden düzgün bir ütü vurursanız ütü, e, yazmanız tekrar bir daha inanın ki hiç oya ütü istemez. Kalıp gibi duran bir model. Çok da şık olan bir model. Ben çok beğeniyorum. E, hani müşterilerim de çok beğendi elhamdülillah. Çok fazla sipariş almış olduğum bir model. Yani normalde zaten başında da anlattım ama tekrar şöyle bir üstten geçeyim. Normalde oyalarımızı hanımlar burası zürafamızın bitiş yeri. Sağdan sola doğru yaparız. Ama bu modelimizi hani e, detaylıca anlatmaya çok çalıştım ama umarım anlaşılmıştır. Tekrar çekin diye e, yazmaz takipçilerim. Buradan bu şekilde e, sağ, sağa doğru gidiyoruz ama yine oyamızın yüzünden gidiyoruz tabii. Bakın oyamız ters olmuyor. Bu böyle hani acaba çolak mı, niye terse gidiyor diye düşünürseniz bu oya onu gerektiriyor arkadaşlar. Bu oyayı öyle yapılması gerekiyor. Çünkü öbür türlü olmuyor. Bakın gerçekten rengimiz de çok açtı. Çok da güzel oldu. E, müşterimin zevki de gerçekten güzelmiş. Yazmaları muhteşem yani. Bu müşterimin sırada beş altı tane desenli yazması var. Hepsi de birbirinden güzel diyebilirim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir başka modelimde buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Modelimin tamamen yazmada olan bitmiş şeklini kapak resminde mutlaka ekleyecek, ekleyeceğimdir. Instagram hesabımda da bulabilirsiniz. Allah'a emanet olun.